Dostlar selamünaleyküm. Bugünkü videomuz geçen yaptığımız hafızlığa nasıl başladım videosunun devamı niteliğindedir. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın dostlar. Ben 40 yaşında Açık İmam Hatip Lisesi'ne başladım. Bütün arkadaşlarım evlatlarım yaşındaydı ve hafızlık yapıyorlardı. Ben de hep istemiştim. Onların sayesinde en çok da bir hocamın sayesinde başladım elhamdülillah. Osman Bostancı sayesinde başladım. Şu an 2 ile gidiyorum. Allah bitirmeyi nasip eylesin. Abdullah Altun, Abdülkerim İleri, Osman Bostancı gibi hocalarımız takip ettikçe bir de heves de vardı. Bir de baktım ki kalbime ilham olunmuş. Öyle başladım. Yeniyim, dua eder, dua beklerim. Selamünaleyküm. Hikayeleri görünce ben de anlatmak istedim. Ben hafızlığı üniversitede mimarlık okuyarak yapmaya çalışan bir kardeşinizim. Bu yola çıkmadan önce çıktığım yolun zorluğundan, üniversitede mimarlık okuyarak hafızlığın çok zor olacağından bahsettiler. Ama ben hafızlığın zor değil, kolay olduğunu savunan biri oldum. İnsan kendisiyle hesaplaşıp niyeti için çalışmalı. Çünkü ömür sermayesi pek az vakit durmuyor. Selametle Allah razı olsun. Dua eder, dua beklerim. Kardeşimin attığı bu fotoğraflardan sonra sana bu işe, bu kutsal göreve aşk ile nasıl başladığımı anlatmayı ve gören okuyan kardeşimin de şevk olması için anlatmak istedim. 15 yaşında bir hocam tarafından başladı elhamdülillah. Seni hafız yapalım dedi. O zaman Kur'an okumak için can atıyordum. Tecvid, mahreç ile toplamda bir ay içerisinde hepsini bitirdim. Çok güzel çıkarmaya başladım. Sonra okumaya başladım. Mukabele tam 2 yıl üst üste fire vermeden her gün 500 okudum. 17 yaşında hafızlığa başlamak nasip oldu. 18 yaşında ise elhamdülillah bitirmek nasip oldu. Ama bunu evde yaptım. Hafızlığımı camiye gidip hafız hocamı okudum. Tam elhamdülillah bir yıl oldu. Şu anda haslıyorum. Haziran sınavına hazırlanıyorum. Ama yine evde devam ediyorum. Hem aynı yılda 2021'de hafızlık bitti. Hem okulu bitirdim. Yani demek istediğim, sen Kur'an'la olduğun sürece Allah sana yardım ediyor. Sakın pes etmeyin. Allah yardımcınız olsun. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ben de anlatayım o vakit. Şu an Ankara İlitam okuyorum. Aynı zamanda Kur'an kurslarından fahri görev yapıyorum ve hafızlığa başladım. Bundan 4 sene önce hemşireliği hafızlık yapmak için bırakmıştım. Ama ailem yatılı kursa gitmeme izin vermediler. Bu süre içerisinde kendimi geliştirip şu an evde online hafızlık üzerinden hafızlık için dersler vermeye başladık. Bazen yoruluyor ama insan, en güzel yorgunluk bunlar. Umarım Rabbim tamamlayı nasip eder, dua bekleriz.
Selamun Aleyküm hocam. Ben de hem ilahiyat okuyup hem de hafızlık yapıyorum. Şükürler olsun çeyrek oldum. Artı olarak da KPSS'ye çalışmaya çalışıyorum. Benim gibi çok nadir vardır diye düşünüyorum. Ama maşallah epey kalabalıkmışız. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Ben de hafız olmak istemiştim. Lise yıllarımda nasip olmadı. Hayalimdi. Vazgeçmedim. Şu an 28 yaşındayım. Muhasebeciyim. Gündüz mesleğimi yapıyorum. Akşam online hafızlık dersi görüyorum. Günlerim aşırı yoğun geçiyor ama şikayetim yok. Elhamdülillah. 30. cüzü vermeye başladım. Rabbim bir şekilde kolaylık veriyor. İnanın kardeşim, insanın içinde yapamayacağı hiçbir şey yok. Rabbim isteyen herkese bu kutlu makamı nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Ben de hafızlık hikayemi anlatmak isterim. Bekarken yapıp bıraktığım hafızlığımı 2 yaş ve 3 yaş 2 kızımla hafızlık tekrarımı yaptım. 1-2, 1-2 şeklinde sayfalarımı alarak sağlamlaştırdım. Elhamdülillah. 3 yıl sürdü ama pes etmedim. 3 has ile sınava girdim. Bu yazın ve sonuç kazandım. Elhamdülillah. Asla pes etmeyin. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Yeter ki isteyin. Rabbim yardım ediyor. Allah yaşamayı ve yaşatmayı nasip etsin cümle hafız arkadaşlarımıza. 29 yaşındayım. Çocuklukta hafızlığımı 7'den bırakmıştım. 10 ay oldu tekrar başlayalı. Hepsini unutmuşum. Şimdi yine 7. dönüşü bitirdim. İnşallah nasip olur bitirmek. 2 tane çocuğum var. Evde online olarak veriyorum dersimi. Selamünaleyküm. Lise bittikten sonra kardeşim ile üniversiteyi kazandığımız halde ailemize söylemedik. Kur'an kursuna yazıldık gizlice. Hafız olmak istiyorduk ikimiz de. Bir süre sonra kursa başladık. Fakat etraftan çok tepki aldık. Şükür ki bir senenin sonunda hafızlık hazırlık aşamasına geldik. Ama ailevi bir sıkıntımız oldu. Birimizin hafızlığı bırakıp eve geri dönmesi gerekiyordu. Büyük olduğum için eve geri dönüp okul öncesi okudum ve kreş öğretmeni oldum. Aradan 5 sene geçti. Bu sürede her gün okuyarak kendimi geliştirdim. Tecvid ve mahreçlerimi kaybetmedim. Kardeşim bitirdi, eve geldi. Ben de yarım kaldığım yerde Bismillah dedim. Şimdi hem çalışıyorum hem de hafızlık yapıyorum. Zorlanıyorum. Çok şükür. Çok mutluyum bu yolda olduğum için. Rabbim bitirebilmeyi nasip etsin. Bana ve herkese dualarınızı eksik etmeyin. Ben de anlatmasam olmaz galiba. 29 yaşında, 7 ve 4 yaşında iki çocuk annesiyim. 9 sene önce yarım kalan hafızlığı tamamlamak için sıfırdan başladım.
Günlük birer sayfa yapıyorum. Üçüncü dönüşteyim. Tamamlamak nasip olur inşallah. Hafızlık benim çocukluktan beri hayalim. Yalnız hissediyordum ve yorulduğumdan gevşeyip bırakmayı da düşünüyordum. Bu yazılarla karşılaşmadan önce ama bir tokat yedim gibi kendime geldim. Elhamdülillah ne hikayeler var sen de başarırsın dedim. Bu benim hikayeme benziyor. Ben de bekarken 13 yıl önce hafızlığımı bitirdim. Şimdi ise biri 6, biri 3 yaşında kızlarım var. Geçen sene cesaretimi toplayıp tekrar has yapmaya başladım. Bitik bir hafızlık olarak bırakmadığım için toparlamam kolay oldu. Şükür ve bu sene sınava girmek nasip oldu. Ama hala sonuçlar açıklanmadı. Yılların hevesi, heyecanı arttı da arttı. Baktım beklemekle olmuyor. Ben de Arapçaya başlayayım dedim. Selamünaleyküm. Herkes yazınca ben de yazmak istedim. Belki görülmez ama yine de yazayım. 12 yaşındayım ve 6. sınıfa gidiyorum. Hafızlık öğrencisiyim. Hem okul hem de hafızlığı birlikte götürüyorum. Okulumda bir sürü imkan var çok şükür. Benim gibi 6. sınıfa giden ve hafızlık yapan 30 tane daha arkadaşımız var. Onlarla birlikte bu yaz sınava gireceğiz inşallah. Selamünaleyküm. Durumlarınıza baktıkça motive oluyorum. Maşallah, subhanallah. Rabbim bize hakkıyla hafızlığımızı bitirip onunla amel etmeyi nasip etsin inşallah. Ben de birinci turundayım. Bir çocuğum olduğu için kursa gitmiyorum. Telefondan vermeye çalışıyorum. Dua eder, dua beklerim. Selamünaleyküm. Ben de 30 yaşında iki çocuk annesiyim. Hafızlığı 10 sene önce bitirip evlenip hiç tekrar yapmadan ara ara başlayıp bıraktım. Beni kardeşimin ölümü etkiledi. Tabutunun başında kardeşime söz verdim. Şimdi kardeşime verdiğim sözü tutmak için hafızlığa en başından başladım. Evdeyim. Telefona sesimi kaydedip kendime dinletiyorum. Ölüm var, ne zaman geleceği belli değil. En azından hafızlık yolunda ölürüm. Rabbim cümlemizi gerçek hafız olanlardan eylesin. Amin. Allah'ım sana şükürler olsun. Her ne kadar geç gibi de olsa 5'lerde ve 9'larda iş dolayısıyla belediye çalışıyorum. Seçim dolayısıyla ve hoca sebebiyle. İki kere toplamda 6-7 ay bıraktığım hafızlık ezber kısmı bitti. Çok şükür. Şimdi muhafaza etmeye geldik. Ezber yaptığım sırada yağmurda, çamurda, tarlada, bahçede, damda, sokakta, karanlıkta, kamyon arkasında çalışırken, evde en zor işlerde, bayramda, seyranda, pislik içinde, gündüz de gece de çalışarak, kolumu kırarak da olsa, korona depremde, bazen yüz yüze canlı, bazen telden, bazen görüntülü, nerede olursa olsun dersimi bir gün bile aksatmadım. Çok şükür 600 sayfayı 500 günde bitirmiştim. Bu sürede hoca sıkıntısı da çektim. Dinleyecek kişi de pek bulamadım. Dinleyen de vazgeçti. Dağa taşa verecektim neredeyse. Bir ara tam okuyamayan anneme verdim. Teyzeme verdim, arkadaşıma verdim, hocama verdim. Uzakta olsa Kur'an kursuna gittim verdim.
Ben de bir harf bile dinleyen, emeği geçen herkese teşekkürler. Allah hepsinden razı olsun. Bu yaşta ve bu zor şartlarda hafızlığı bitirdiğim için kendimle gurur duyuyorum. Allah'ın verdiği zeka, azim, gayret, mücadele etme yeteneğin yanı sıra en çok da sabır sınavını geçerek bunu başardım. Rabbime sonsuz şükürler olsun ve beni inşallah hayırlısıyla Kur'an ile yaşayan, Kur'an ile ölmeye nasip etsin. Allah'ım bana dünyada çöpçü de deseler, sen beni ahirette hafızlar sınıfına yaz. Amin. Selamünaleyküm. Belki birine teşvik olur diye ben de anlatmak istiyorum hikayemi. Ben 16 yaşında lise 3 öğrencisiyim daha. 4. sınıftayken bir gün sınıf hocamız gelip günde 2 sayfa ezber yapabilir misin dedi. Ben de evet dedim. 5. sınıfı okumadan 6. sınıfa geçecektim. O arada da hafız olacaktım. Babam izin vermedi maalesef. Sonra 15 yaşıma geldim. Neden şimdi olmasın dedim. Diyanet'in başlattığı evde Kur'an öğrenme çalışması var. Ona başvuru yaptım. Tecvid mahreci bilmiyordum. Öğrendim, sonra hoca dedi ki okuyuşun güzel, ben de hafızı başlamak istediğimi ama nasıl olur bilmediğim için biraz düşündüm. Sonra karar verdim. Başladım, biiznillah açık liseye geçtim. En güzel keşkelerimden birisi de keşke daha önce açık liseye geçseydim. Kafasında soru olan kardeşlerim hiç düşünmeden geçsinler. Şimdi Fetih Suresine geldim. İnşallah bitirmek de nasip olur. Bir yandan da YKS'ye hazırlanıyorum. Allah yardım ediyor. Hiç şeytanın vesveselerine kanmayın. Hemen başlamak isteyenler başlasın. Hep dua ediyorum hafızlık yapan kardeşlerime. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Amin. Benim hikayemden bahsetmek isterim. 14. dönüşe gelmiştim. Çok heyecanlıydım. Bitecek ama 2 sene ara vermek zorunda kaldım ve hafızlığım yarım kaldı. Hocamı da kursumu da değiştirdim. Çok zor oldu her şey. Ama bu sene her şeye rağmen devam edeceğim kesinlikle. Pes etmeyin. Kolay değil. Hep imtihan oluruz bir şeylerle. Önemli olan kaybetmek ya da yarım bırakmak değil. En önemlisi pes etmeyip devam etmektir. Pes edersen o zaman tamamen kaybetmiş oluruz. Bakıyorum ki herkesin hikayesi çok farklı ve hiç kolay değil. Hafız olmak için herkes mücadele etmiş. Kader gayrete aşıktır arkadaşlar. Mücadele edin, pes etmeyin. Her şeye rağmen devam. Hiçbir şey kolay olmaz. Hayallerinize sıkı sıkı sarılın, bırakmayın. Allah yardımcımız olsun inşallah. Selamünaleyküm. 2 gündür yapılan paylaşımlar birçok kişi gibi bana da çok güzel motive oldu. 13 yaşında 8'li giderken bıraktım hafızlığı. Şimdi 37 yaşında 4 çocuk annesi olarak 6 ay önce tekrar sıfırdan başladım. 8'lerin son 5 cüzü kaldı.
Psikolojik olarak yapamıyorum, yine 8'li giderken bırakacağım korkusu kaplamıştı içimi. Çok şükür böyle bir paylaşım yapma fikriniz sayesinde tekrar bir aşka geldim. Umarım benim hikayemde birilerine moral olur. Korkmayın, beyin öyle muhteşem bir yapıya sahip ki aynı anda birçok şeyi yapmaya gücü var. Aynı anda hem YKS'ye hazırlanıyorum, hem yabancı dil öğreniyorum, hem de hafızlığımı yapıyorum çok şükür. Vay be maşallah, ben de şu an 27 yaşındayım. Bir kızım var, köydeyim. Rabbim nasip etti, online ezbere başladım. 30. cüz bitecek inşallah. Rabbim zirveye ulaşmayı nasip eder inşallah. Selamünaleyküm. Ben de kendimden kısaca bahsetmek istiyorum. Kur'an kursuna 8 yaşında başladım. Önce Kur'an'ı Kerim okumayı öğrendim. Sonra da hafızlığı geçiş yaptım. Ben bu yolda Kur'an kursu hocamın sayesinde başladım. Onun beni yönlendirmesiyle, teşvik etmesiyle oldu. Ama o benim hafız olmama şahit olmadı. Rabbim onu bizden daha çok sevdi ve yanına aldı. Şimdi 13 yaşındayım ve çok şükür hafızlığımı bitirdim. Rabbim hocamdan ilelebet razı olsun. Amin. Öncelikle selamünaleyküm. Ben de 6 yaşında babam beni hafızlık yapmaya gönderdi. Ben de çok yaramazdım, yapmadım. Hep başka işler peşindeydim, futbol oynuyorduk. Sonra benim hocam vefat edince babam da beni aldı oradan. Ben de okul okudum. 5. sınıfa kadar okudum. Beni Süleymancılara gönderdi. Ben de gitmek istemedim, zorla gönderdi. Ben de okumadım, çok pişmanım. Sonra 8. sınıftan sonra bir daha gittim. Bu sefer kendi isteğimle gittim. Bu sefer hedefimi koydum, bitireceğim diye. Babama söz verdim. Gittim İstanbul'a, Mahmud Efendi Hazretleri'nin bir kursuna gittim. Allah'a şükür başladım. Çok hevesliydim. 10. dönüşe kadar geldim. Sonra Allah rahmet eylesin annem vefat etti. Ben de annemin taziyesine geldim. Ondan sonra kursa gitmedim. 5 kardeşiz. Erkek olarak ben tekim. Başlarında olmam lazım dedim. Sonra babam dedi annemizi seviyorsanız hafız olun dedi. Ben de bir daha kursa döndüm. İşte 15 yaşındayım, devam ediyorum. Şu an 14. dönüşteyim. Bırakmak yok, yola devam. Selamünaleyküm. Benim hafızlık yapan kardeşlerime bir önerim olacak. Kendim 39 yaşındayım. 15 yaşında hafızlığa başladım. Fakat imtihanım çok büyük oldu. 28 Şubat kursların kapatılması döneminde rastladım. 9 tane kurs, 10 tane hoca değiştirdim. Fakat hafızlığıma olan sevdam hiçbir zaman bitmedi. Ömrümden ömür alsa da niyetim tamamını erdirmekti. Ve 27 yaşında hafız oldum elhamdülillah. Bitirince 10 saat hüngür hüngür ağladığımı bilirim. Ama bu gözyaşları mutluluktan oldu. Şu an 15 senedir hafız hocalığı yapmaktayım. Mevlam daimi kılsın. Azmin sonu kesinlikle mutluluktur. Yeter ki pes etmeyin. Mevlam birbirimizin yardımcısı olsun. Ben de 11 yıl önce 5. dönüşte bıraktım. Şimdi iki küçük çocukla tekrar başlamış biri olarak bu mesajları görünce gerçekten motive oluyorum. Ben sadece kendimi çok sıkılıp bunalan birisi zannederdim. Ama demek ki bütün hafızların başında var Önemli olan pes etmeden devam etmek. Rabbim bizlere hafızlığı bitirmeyi, bu yolda sebatla ilerlemeyi nasip eylesin. Amin. Babam hep küçükken bana hafızlığı aşılamaya çalışıyormuş. Benim oğlum inşallah işte hafız olacak diye, sonra bu benim hoşuma gitmeye başladı. İkinci sınıfta artık ben de diyordum hafızlık okuyacağım diye. Sonra ilkokulu bitirdikten sonra 6. sınıfta hafızlığa başladım ve devam ediyorum. Aklımda hiç Kur'an kursuna gitmek yoktu. Kuzenlerim vesile oldu. İlk önce gittiğim kursa 4 yıl Arapça okudum. Kursta hafızlık yapılıyordu. Hafızlık merasimleri oluyordu. Ben de dedim hafızlık yapacağım. Arapça bittikten sonra hafızlığa geçtim inşallah. Bu sene bitecek, seneye sınava gireceğim. 2015 yılından beri kurstayım. Aynen hiç aklımda yoktu ya. Arkadaşım hafızlık yapıyordu ve her zaman ona soruyordum. Hafızlık nasıl gidiyor, zor mu ve sevmeye başladım. Önce kısa surelerden başladım, sonra daha motive oldum ve başladım. Elhamdülillah, inşallah sonuna kadar pes etmeyeceğim. Benim gönlüme bu Ramazan ayında düştü hafızlık sevdası. Sonra bir sahura kalkınca gece teheccüd vakti niyetimi ettim. Şu an hazırlık aşamasındayım. 30. cüz ezber sırasıyla yüzüne okuma baştan hatim yapıyorum. Nasip olursa inşallah yaz tatili bittiğinde 1. cüz son sayfalarına başlatacak hocamız. Dualarınıza talibim daha kardeşlerime ve bana inşallah mahşer günü Rabbim ben senin kelamını senin rızan için ezberledim demeyi nasip eylesin, amin. Yeni başladım, yıllardır verdiğim bu kararı bu sene uyguladım. Kur'an'a aşina olmak ve biraz da Arapça bilgisi olması ezberi kolaylaştırıyor. Hatta yanlış hareke ile okusak ayet devam etmiyor. Orada bir sorun olduğunu anlıyorsun. Rabbimiz cümlemizi hayırlı bitirmeyi nasip eylesin, amin. 13 yaşında falan kursa başladım. Niyetim aslında hafızlıktı. Annem çok istiyordu. Kursa başladıktan sonra Arapçaya karar verdim. Sonra kurstan çıktım. Arada 2 sene geçti. Okula, liseye kayıt yaptırmak için gittim. Müdür beni görünce sen açıktan oku, hafızlık yap dedi. Ben de oku tamam dedim ve hafızlık yapıyorum şu an. Ben ortaokul bittikten sonra Kur'an kursuna gittim. Bir yıl yüzünü okudum. Sonra hafızlığa başladım. 2005'te sınava girdim ve belgemi aldım. Hamdolsun 18 yıl oldu elhamdülillah. Annem hafız olmamı çok istiyordu. Dedi seni kursa yazdırıyorum, hafız ol. Ben de tamam dedim. İşte kursa yazıldım. Ama ben çok zorlandığım için bırakmıştım. Arada bir yıl geçti, bir tane arkadaşımla karşılaştım. Benden gerideydi, hafızlık yaparken beni geçmiş. Ben de çok hırs yaptım ve bitirdim. Ama iyi ki de bitirmişim. Babam bütün evlatlarının hafız olmasını çok istiyordu. Beni de okuldan alıp kursa başlattı. İlk başta çok korkuyordum bu kadar sayfayı nasıl ezberleyeceğim diye. Baktım etrafımda herkes hafız oluyor. Sonra ben niye olmayayım dedim, başladım. Şu an yarısına geldim Allah'a şükür. İki ablam, iki abim ve babam hafız. Ben de evin 6. hafız olmak için çabalıyorum.
Ben medreseye ailemin zoruyla gittim ve dedim ki bir hafta durur kaçarım ama nafile. 7 senedir medresedeyim. Aklıma hafızlık gibi bir düşünce olmadı. Hafızlık nedir onu bile bilmiyordum. Sonra hatim falan yaptık. Hocamız bir sayfa ezberletmeye başladı. Yarışma düzenliyorduk. İlk dönüşü bitirene 200 liralık hediye alacağını vaat etmişti. Çok çabaladım ancak ikinci oldum. Hafızlığı bir istemeyerek yaptığım için hafızlık kendini bana 17,5 sayfada açtı. Gerçekten hafızlık aşkın yoksa yapamıyormuşsun. Bunu anladım, elhamdülillah bitirdim. Dostlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.